Arkadaşlar güzel bir permütasyon kombinasyon sorusuyla beraberiz. Bu tür sorularda yapacağınız işlemi arkadaşlar size şöyle belirteceğim. Artık e, bu tür sorularda hep aynı kuralı kullanabilirsiniz. Şimdi demiş ki okyanus kelimesi kaç farklı şekilde oluşur? Şimdi arkadaşlar bakın şuradan şuraya bir yol gelir değil mi? Şuradan şuraya bir yol gelir. Şuradan şuraya bir yol gelir. Ben buraları bir, bir, bir diyebilir dedim. Yine şuradan bir yol, şuradan bir yol, şuradan bir yol. Aslında bu sorunun mantığını şöyle oluşturabiliriz. Ben şurayı bir karesel zemin olarak aldığımda. Bakın çok kolay. Artık buna benzer tüm soruları bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle çizdim, doğru mu? Bakın. Şimdi <clears throat> bu şekli çevirdik. E, tabana oturttuk. Aşağı doğru kaç farklı yol var? üç farklı yol var değil mi? Sağa doğru kaç farklı yol var? üç farklı yol var. Bu tür sorularda her zaman neyi kullanıyoruz? Tekrarlı permütasyonu kullanıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi üç aşağı üç sağ toplamda altı farklı yol var. altı faktöriyel bölü üç aşağı, bunlar kendi aralarında hani bölüyorduk ya, üç faktöriyel çarpı üçte sağ vardı, üç faktöriyel. Buradan ne gelecektir? dört çarpı beş çarpı altı bölü altıdan dört kere beşten yirmi şekilde oluşturulabilir.